Şimdi Kara Fatma, evet, hani saatler sürer konuşmamız ama ben hemen emek verdiğiniz için soracağım.
Sürer.
Nazife Kadın kimdir? Yani Kara Fatma'nın peşine düştünüz. Bunu biliyoruz ama <laughs> Nazife Kadın'ın peşine de düştünüz.
Aslında şundan dolayı düştüm. Açık söyleyeyim. Sayın Cumhurbaşkanımızla ben Kara Fatma kitabını hediye ettiğimde kendilerine başka kimler var? Bunlar için ne yaptın dediğinde gerçekten o anda ben bir kaldım. Dedim ki doğru, <laughs> onlar için ne yaptınız dediğinde bir cevabı olmalı. Dedim ki efendim yüzlerce kadın var. Onlar için ne yaptın dedi tekrar. İşte onlar için kitaplar yazmaya devam ediyorum. Onları bulmak istiyorum. Ben Mustafa Kemal Atatürk'ün Nutku'nda bir cümlesi vardı. Orada fırına atılarak yakılan Türk kadınlarına ne kadar şükran borçlu olduğumuzu yazar. Benim çok dikkatimi çekti. Ya fırına atılmış ama bunun spesifik net bir adresi var mı? Kimdir bunlar diye. Ekranda gördüğümüz bu köyde Nazife Kadın aslında kimdir?
Nazife Kadın, evet.
Şöyle söyleyeyim. Balıkesir'de Bigadiç ilçesinde kendi kocası ve çocukları Çanakkale'de şehit olan bir teyzemiz, bir kadın var. Bu kadın duyar ki Yunanlar öyle bir kıskacı almışlar ki Türk askerini aşağı inemezler. Kaçılacak noktalarının hepsini tutmuşlar Yunanlar. Çünkü Türkler yardım ediyorlar bunlara. Ve bu askerlerin iaşe sorunu ve işte aşağı inmesi engellenmiş. Ve askerin artık açlık noktasına gelmişler diye haber alıyor. Bir annedir ve dayanamaz. Gecenin bir vaktinde bütün komşularının kapısını çalar. Uyumayın der. Gündüz yapamazlar bunu çünkü odun yaktıklarında senin elinde un var demek ki der. Yunanlar senin ekmeğini yemez. Onlar çünkü sana güvenmediği için senin ununu da yemezler, yakarlar. Sadece moral ve motivasyon bozukluğu için bunu yapıyorlar. Ben hep onların aldığı unlarını falan hani götürüp kendileri yiyorlar zannediyordum. Değilmiş. Bu bilgiyi özellikle söylüyorum. Farklı bir pencere olsun diye. Zehirleniriz korkusundan Türklerin ne suyunu içerler. Kendi getirdikleri suları içiyorlar bunlar. Kendi getirdikleri yiyecekleri yiyorlar, konserveleri yiyorlar. Asla sizin hiçbir şeyinizi yememişler. Yakmışlar, darmadağın etmişler, dağıtmışlar yemişlerinizi. Ha ağacınızdan yemişinizi yerler belki ama başka hiçbir yiyeceğinizi yemiyorlar. Neyse bunlara evlerin ekmek pişirmelerine bile müsaade etmiyor. Köyleri baskın halinde bunların. İşte Manisa, Balıkesir civarında o dönem bunları yaşıyorlar. Kadın geceliğin bütün komşularına diyor ki kendi ekmeğinizi pişirin, çocuğunuza ayırdığınız ekmeğinizi pişirin. Neden? Çünkü dağda Türk askeri aç. Ekmekler kadının sırtının taşıyabileceği kadar. Öyle bir şey yapar ki ben bu dağa gittim, bu göstereceğim birazdan o dağları, şeyleri.
Şu az önce gördüğümüz evi miydi?
Evet, o kadının eviydi.
Hı hı.
Şimdi bu kadın kendi evinden çıkıyor.
Nazife Kadın.
Evler aralıklı aralıklı alanlarda. Köydeki bütün ailelerden, evlerden ekmek alıyor. Sırtına vuruyor. Birazdan göreceğiniz o dağlara, ovalara, bayırlara çıkıyor.
Askere keçinin çıkamadığı patikalardan çıkıyor. Bakın biz son derece iyi bir arabayla çıktık buraya. İnanılmaz zor ve zahmetler çektik ve burada kadının ekmeği götürüyor. Günlerce asker ekmek taşıyor. Yakalanmayacağı düşünüyor fakat bir gün köydeki birisi bunu ispiyonluyor. Allah kahretsin ki çok üzüntü verici. Bakın ev hep yanık haldedir zaten. Kadının haber veriyorlar. Altın karşılığında konuşuyor bu adamlar. Diyor ki Yunanlar, ya normalde Türk askeri çoktan aşağı inmesi lazımdı. Kucağımıza düşecek, biz de onları tarayacak, öldürecektik. Niye bunlar inmediler hala diye köye haber salıyor. Diyor ki Türk askerine yardım eden, destek olan, onlardan haber alan olursa, bize haber verirse şu kadar altın, şu kadar para. Şimdi herkesin şeyi sizinle aynı olmayabilir, inançları, yaklaşımı. Demek ki orada da farklı düşünce varmış. Gitmişler kadını açıkçası hain bir şekilde ispiyonlamışlar ve büyük bir altın almışlar. Kadını gecenin bir saat ekmek taşıdığı gecelerden birinde yakalıyorlar, köy meydanına getiriyorlar. Günlerce dövüyorlar kadını. Bu köyde milletin ekmek pişirdiği fırın. Orada hatıra olsun diye belediye yapmış. Şimdi
Zaten genelde köylerde bir ekmek fırını olur.
evet, ekmek fırını olur, herkes ekmeğini yapar.
Herkes gelir orada pişirir.
Şimdi bu kadıncağızı köy meydanında günlerce dövüyorlar ve dövdükten sonra bu kadını konuş diyorlar. Kaç kişiler, ne kadar mühimmatları var, ne kadar erzakları var. Kadın konuşmuyor.
Bilgi alacaklar.
Bilgi alacaklar kadından.
Evet.
Kadın konuşmuyor çünkü askeri zaten korumak için kendisi de elinden geleni yapmış. Ve nihayetinde komutan anlıyor ki ben bu kadını konuşturamayacağım, atın bunu fırına diyor. Ekmek pişirdiği fırına kadını atıyorlar. O fırını şimdi göreceksiniz. Kadını cayır cayır yakıyorlar. İşte maalesef o Türk annesi Mustafa Kemal'in bahsettiği, üzüldüğü, nutkunda da yer alan bu saygın, işte buradaki şeyde oradan geçilecek, göreceksiniz. Kadın yanıyor. Şimdi bu yanında konuştuğumuz beyefendi onun akrabalarından torunu. Diyor ki dedelerimiz dedi ki diyor Nazife kadından geriye sadece kolunun şu kadarı kaldı. Her tarafı yanmış cayır cayır, bir tek o kadarı kaldı. Kürekle işte alıyorlar. Mezar yerini çok uzak bir noktaya taşıyorlar. Mezar yeri yapıyorlar. Mezar yeri yapılmamıştı, hala yapılmadı. Biz bu sene gidip yaptıracağız inşallah. İstedim ki Türk milleti bu kadar değerli bir kadını tanısın. İstedim ki cayır cayır yanma pahasına, ya benim çocuğum yok, kocam öldü, ailemden bir sürü insan öldü ama benden sonrakiler namuslu yaşasın diye. Ya düşün bak, bu bir Türk annesi ve yaşı da var. Ekmek götürüyor. Kadının üstünde silah yok. Kadının sırtında sadece ekmek var ve Yunanlar için bu öldürülme sebebi. Şimdi ben bu kadını bırakıp bir aşk romanı yazabilirdim gerçekten.
Ama vicdanım etmedi. Ben dedim ki hayır ya, bunu tanıyalım. Çünkü bu kadının tanınmaya ihtiyacı var. Bu kadının duaya ihtiyacı var. Unutulmaması lazım. Mezarı kayıptı. Mezarı buldum. Hemen hemen bütün çalıştığım kahramanlarda mutlaka mezar yerin yapılmasını ve aidiyet duyulması için belediye ile, kaymakamlıkla, milli eğitimle işbirliği içerisinde kendi memleketinizin insanını tanıyın diyorum. Kara Fatma nasıl demiş? Bu coğrafyanın her yanı, doğusu, batısı, her yanı bizim. Bütün çocuklar bizim. Sen, ben, yani birkaç nesil önceki dedelerimiz hepimizin kardeş, hepimizin kardeşleri, aileleri bir yerden göç etmişler. Biz işte Lazıyla, Kürdüyle, Alevisiyle, Sunnisiyle hepimiz bir ve kardeşiz. Ve tek amacımız bu güzel ülkede birbirimize yetecek, birbirimize arka çıkacak insanlar olmalıyız. Niye bunları yapıyorum onu da söyleyeyim. Aslında annelerin birleştirici yönünü bulmaya, ortaya koymaya çalışıyorum. Nasıl dedelerimiz, babalarımız Çanakkale'de yan yana isimsiz, kefensiz yattılarsa, istiyorum ki unutulan o kadınlar, o fırınlarda atılan, o mühimmat taşıyan, kefen bezini hediye eden, işte gelinliğini kenara asıp ben de geleceğim seninle diyen o gelinleri, kızları konuşalım istiyorum. Bütünüyle emeklerim ve çabalarım hep bu yönde. Benim başka bir gayem olmadı. İstedim ki ben şehit ailelerden, yani benim anne tarafımdan da baba tarafımdan da, hatta Pembe Sancak Çavuşu Pembe kitabımda araştırırken kendi eşimin dedesi, fotoğrafı da var hatta arkadaşlara vermiştim. Sancak Alay İmamı Hüseyin Algül. Onun da alay imamı olduğunu öğrendiğimde dedim ki ha, demek ki bizim kaderimizde bu varmış. Şehitler ve onlarla ilgili araştırmalar. Türk milletinin kendisine ait değerleri bildiği zaman başka bir şuurla, başka bir bilinçle yaklaşacağını düşünüyorum. Nasıl bir TUSAŞ'ta tarihe yön veren, iz bırakan kahraman Türk kadınını örnek alırken geçmişten günümüze, işte ilimde, bilimde, cephede, cephe gerisinde yapabildiği ne varsa Türk kadınının aklıyla, zekasıyla ve bedeniyle her ne olursa olsun yapabilmek için bir sebebi var. Biz bizden sonraya iz bırakmak için evlatlarımızı dünyaya getiriyoruz. Hayata iz bırakıyoruz. Biz bizden sonra iz bırakabilmek için kitaplar yazıyoruz. Filmler yapıyoruz. Bir gün birisi o kitabı okusun, o filmi izlediğinde ha burada böyle bir bina varmış, böyle bir çeşme varmış değil mi? Eskiden belgesellere ve filmlere baktığımızda o yolu, o köprüyü, o binayı ve o mahalleyi yad ediyoruz. Evet. Bunların hepsi hayata iz bırakmaktır. Biz güzel örnekler ve izler bırakan bir medeniyetin çocuklarıyız.
Bizim geçmişimizde her geçtiğimiz noktada bıraktığımız kemerler, su bentleri, köprüler, yollar, çeşmeler aslında hepsi bıraktığımız izler. İnsanımızın izleri. Yani her bir şaheser işte camide, tekkede, medresede bilginin, ilmin ve insanın izlerini görüyoruz. Geleceğe iz bırakmanın peşindeymiş ecdadımız. Bizim de amacımız bu. O birbirinden güzel elbiseler, o birbirinden güzel işte saraylar yapmışlar. Sadece kendi adını yürütmek için değil, bizim medeniyetimizi anlatmışız. Biz burada Türk kadınını konuşuyoruz. Bu coğrafyada o kadar farklıyız ki birimiz esmer, birimiz sarışın, birimiz öyle, birimiz böyle ama bir bakıyorsunuz özünde hakikaten aynı şeylerin hayalini kuruyoruz. O yüzden dünya kendi sanal gerçekliğinde kaybolurken biz birbirimize daha çok sahip olup dünyaya karşı da onların silahlarıyla cevap verebilmek için önce bir kere kendimizi hatırlamamız lazım. Ben o külleri eşelemeye çalışıyorum. Bakın biz bu kadar güzel bir mayadan gelmişiz diye. Evet. Bilmiyorum çok mu genişlettim?
Şimdi Kadir İstanbul demiş ki Sayın Hocam, milli mücadelenin kadın kahramanlarının geçmişte yaşadığı acı deneyimlerinin anlatıldığı kahramanlıklar ile dolu hayat hikayelerini gelecek nesillere daha iyi nasıl anlatabiliriz? Teşekkür ederim demiş. Yine İrfan Yazıcı şöyle bir mesaj yollamış. Hoca anlatırken selpak kullanmayan var mı? Arzu Şebnem Sever cevap vermiş. Sorma, evde hüngür hüngür ağladım, yürek dayanmaz.
Canım.
Bir mesaj daha var. Evet, Arzu Şebnem Sever diyor ki söz veriyoruz İlknur Bektaş hocam, mutlaka okuyacağız. Şu an sizin ve Nermin Taylan hocamızın anlatımlarıyla çok duygulandım gerçekten demiş. Teşekkür ediyorlar.
Ben çok teşekkür ederim. Hepsine ayrı ayrı sağ olsun.
Bu duyguyu demek ki insanlara evet hakikaten vermek önemli.
Verdik. Şimdi az evvel de söyledim. Hep de bunu söylerim. Üniversitelerde, yurtlarda, çeşitli etkinliklerde olabildiği kadar çok insanla bir araya geliyorum. Ve hepsine şunu soruyorum. Biraz ben interaktif olmayı da seviyorum. Söyleşilerde diyorum ki çocuklar, gençler veya sevgili izleyiciler, değerli katılımcılar. Süpermen'i izlediniz mi? Herkes elini kaldırıyor. Batman'i izlediniz mi? Herkes elini kaldırıyor. Şerife Bacı'yı biliyor musunuz diyorum. 4 tane el kalıyor. Gördesi Makbule'yi bilen var mı diyorum. Hiç el yok. Kara Fatma diyorum. Arkadan bir tanesi böcek değil mi o diyor. O kadar üzülüyorum ki. Şimdi Avrupa'da 1923 yılında, 22 yılında işte Türk kadın asker diye sansasyonel bir şekilde haber olan Türk kadını günümüzde kendi çocuklarımızın bilmemesi kadar biz uyuşturulacak, kendi geçmişinden soyutlanacak ne hale düştük ve kimlerin elindeyiz bilmiyorum. Ama uyanma zamanı gelmiş. Çünkü biz eğer bu nesle kendimizle birlikte derdimizi ifade edemezsek bizden sonraki neslin gerçekten durumu sıkıntılı. Kendine ait olanı bilirse ve tanırsa, ya hayır ya benim de hatalarım var. Hepimizin hatası var. Ben üniversitede bir tane hocamız döndü arkasından kızdı. Hani Kara Fatma böcek değil mi diye. Kızmayın dedim. Çocuklar haklı çünkü biz öğretmedik.
Bu nesile öğretmediği için çocuklara kızılacak bir şey yok. Bakın kızmayla falan zaman kaybetmemize gerek yok. Biz kollarımızı sıvayıp ben ne yapabilirim dememiz lazım. Ya tabii ki derdimiz bizim bir davamız var.
Dertlenmek lazım esasında. O dertle dertlenmek lazım.
Yani diyorum ya, yani Mustafa Kemal günahıyla sevabıyla bir kuldur, bir insandır ve bir askerdir ve bir komutandır. Allah bin kere razı olsun. Ama biz şimdi herkesi süzgeçlerimizden geçirmeyin. Ya bırakın olduğu gibi kalsın. Biz şu anda ne yapabiliriz? Ne yapmalıyız? Dünyada kimler hangi boyuttalar? Diyorum ya size, ben mühendislere işte tıp fakültesinde söyleşiye gittiğimde, Kıbrıs'a gittim, OTÜ'ye, mimarlara, mühendislere ders anlatırken ben çok gururlandım. Dediler ki biz tarihi ezberlemekten sıkıldık, sizi dinlemek için çağırdık. Çok mutlu oldum. Çünkü onlar içinde aşk olan, içinde anne olan, Şerife Bacı olan, Üsteğmen Kara Fatma olan, işte Nazife Kadın olan, Gördes'te Makbule olan hikayeleri dinlemedi çocuklar. O yüzden biz onları yakalayamadık. Yakalayalım istiyorum. Bütün amacım da bu.
İnşallah.